Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Yeni bir video ile, Sıla Yolu üzerinde bir video ile tekrar karşınızdayım. Hepinize hayırlı uğurlu bir pazar günü olur. İnşallah bugün ayın 19'u Mayıs ayındayız. 2024 yılındayız. Sıla Yolu tabii ki yavaş yavaş yaklaşıyor. Bizler de hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bugün ne öğreneceğiz beraber arkadaşlar? Avrupa'daki evinizden nerede olursanız olun, hatta diyebilirim ki dünyanın neresinde olabilirseniz olun, Türkiye'deki evinize veya adresinize, gideceğiniz adresinize ulaşana kadar her ülkelerde sınırsız internet nasıl mevcut edebilirsiniz, nasıl alabilirsiniz? Bu kısa videomda size göstereceğim arkadaşlar. Hiç fazla vakit kaybetmeden konuya geçiyorum. Satın alacağımız paket hangi şirketten? İlk önce onun ismini söylüyorum. Airalo. Arkadaşlar müsaade ederseniz ben hazırlık yaptım. Cep telefonuma aldım. Sırbistan'dan bir paket aldım. Ama bunun çeşit türlü püf noktaları var. Müsaade ederseniz ben gene size şöyle ayarlayayım, bilgisayarımı göstereyim ve beraber gelin satın alalım, ne dersiniz? Neden olmadı bu? Olur olur. Şöyle. Büyük televizyonda bakarsanız daha güzel görürsünüz arkadaşlar. Ve hiç beklemeden giriyorum. Bakın Google'ye girdik. Airalo diyor. Ben buradan çeşit türlü Airalo üzerine araştırmalar yaptım. Burada şimdi İngilizce yazsa bile şöyle kalemle göstereyim. Fark etmez, hangi dil olursa olsun sonra değiştirebilirsiniz. Buraya tıklıyoruz ve görüyorsunuz ki burada benim şimdi Almanca. Buraya mesela TÜ yazdın mı hemen Türkçe'de çıkıyor. Türkçe'de bakabilirsin arkadaşlar. Yani ben Almanca daha iyi konuştuğum için Almanca bana yazıyor şimdi burada. Burada dikkat edilecek ne var? Airalo sayfasına girdik. Çeşit türlü paketler var arkadaşlar. İlk önce gideceğiniz ülke veyahut da istediğiniz ülke Sırbistan. Mesela Sırbistan'dan buradan çeşit türlü paket alabilirsin. 1 GB'lık, 2 GB'lık, 3 GB'lık, bu 7 günlük, bu 15 günlük, bu 30 günlük, bu böyle olduğu gibi bunu değiştiremezsin. Yani bunu ben 2 GB'lık 30 günlük yok. Şimdi bu böyle bir, bu burada kalsın. Regional diyor. Regional dediğimiz zaman Avrupa'ya tıkladığımız zaman arkadaşlar bunlar paket 39 ülke var bunların içinde. Buraya tıkladığın zaman hangi ülkeler var çıkıyor.
Yalnız bunu alacağınız zaman dikkat edin. Mesela buradan diyelim ki 10 GB'lık aldın 30 günlüğüne. Bu 39 ülkede geçerli. Yalnız 10 GB bitti mi bitti. Bunun 50 GB'lığını alacağın zaman 100 euro yapıyor. Bayağı pahalı. Ben şimdi buradan baktım. Buradan baktım arkadaşlar. Mesela bana Sırbistan'da lazım olacak. Makedonya'dan gidersem Makedonya'dan lazım olacak. Daha belli değil. Buradan tıkladığınız zaman bütün hepsi yazıyor arkadaşlar. Bakın bunların hepsi var. Neredeydi o? North Macedonian. Bakın arkadaşlar, North Macedonian da var içinde. Ve en arkada ne var? Globale. Burada bu paketler birazcık daha pahalı. Ve burada arkadaşlar bakın Daten var. Daten Anrufe SMS. Buna tıkladığınız zaman telefon etme imkanınız oluyor dakikalık. Yani 2 GB'lık aldınız mı 20 dakika telefon da edebiliyorsunuz ama 27 dolar. Buna dikkat. Ben biraz evvel Sırbistan'dan satın aldım. Nasıl oluyor? Size hemen gösteriyorum. S neredeyse? Sırbistan'ı kaybettik. Serbien tıkladım. Ben giderken arkadaşlar tabii ki videolar da yükleyeceğim. İlk önce bir 10 GB'lık aldım. Peki diyeceksiniz bize ne kadar lazım? İnternette full olduğunuz zaman veyahut da WLAN'da konuştuğunuz zaman saatte 1 GB gidiyor aşağı yukarı. Şimdi buna tıkladığınız zaman en üstte bu çıkacak. Ve altında gösteriyor. Bakın fiyatı gösteriyor ve diyor ki Nur Daten diyor, WLAN ile konuşabilirsiniz. Peki bugün ayın 19'u ama ben Temmuz'un 10'unda gideceğim diyelim. Şimdi alabilir miyim? Şurada şöyle yazıyor. Die Gültigkeitsdauer beginnt, wenn sich die eSIM mit einem der unterstützten Netze verbindet. Yani ne demek oluyor? Sırbistan'a girdiğin zaman oradaki antenlere bağlandığı zaman cep telefonun o zaman başlıyor tarih. Arkadaşlar burada bunu satın aldığınız zaman unutmadan söyleyeyim, bunlar eSIM'den çalışıyor. Yani size SIM kart gelmiyor. SIM kart yok. Telefonun ayarlarından sonra eSIM ayarlamanız lazım. Ama o da şöyle, buraya kaufen dediğiniz zaman Kredi kartından, PayPal'dan, normal banka kartından ödeyebilirsiniz. Yalnız bakın ben burada şimdi üye oldum. Buraya üye olmanız lazım. Üye olmak ücretsiz. Adınızı, soyadınızı, e-mail adresinizi veriyorsunuz. Şifre veriyorsunuz. Şifreyi bir kenara yazarsanız iyi olur. Belki lazım olur. Ondan sonra efendime söyleyeyim, buradan satın aldığınız zaman size bir tane QR kod çıkacak. Telefonunuzdan yaparsanız, şimdi kendi telefonunuzu satın alırsanız başka bir telefonla o QR kodun resmini çekin ve kullanacağınız telefondan o QR kodun içine giriş yapın. Ben biraz evvel yaptım. iPhone'dan arkadaşlar şu paketi aldım. Onu kendi resim makinenizden bir cep telefonu resim makinesinde gösterdiğiniz zaman zaten işlemler başlıyor. Sizin başka bir şey yapmanıza gerek yok. Baya biraz uzun sürdü. Yalnız dikkat edilecek bir konu daha var. Wi-Fi olması lazım. Wi-Fi olması lazım ve bilmiyorum görebilecek misiniz şimdi? Bir dakika. Arkadaşlar şurada normal Wi-Fi var ve onun altında ufacık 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 noktalar çıktı. Bu ufacık ufacık noktalar arkadaşlar eSIM. Yani buraya girdiğiniz zaman, Einstellung'lara girdiğiniz zaman, Mobilfunk'a girdiğiniz zaman şu görüntü değişti. Ein Mobildaten ve eSIM hinzufügen diyor. Otomatikmen olmazsa buradan eSIM hinzufügen dediğiniz zaman o QR kodu, QR kod diyoruz buradan, verwenden. Buradan böyle resmini çektiğin zaman gerisi zaten geliyor arkadaşlar. Bunlar püf noktaları, bunlara dikkat etmeniz lazım. Bunları yükledikten sonra telefonunuzda hazır olacak. Sırbistan'a girdiğiniz zaman antenleri tanıdığın zaman eSIM'e geçecek. eSIM'e geçmezse manuel biraz evvel gösterdiğim yerden tekrar buraya giriş yapın. Şöyle gösteriyorum. Buradan giriş yapın. eSIM değil, mobile dağıtım. Buradan giriş yapın arkadaşlar. Buradan ayarlayın. Dikkat edilecek konu daha ne var? Aslında yok arkadaşlar. Türkiye için yoksa Türkiye için de alabilirsiniz. Buradan ben şimdi geri dönüş yapıyorum. Türkiye'de var. Türkiye'nin paketlerine de isterseniz aceleden bakalım.
Bilmiyorum size ne kadar lazım. 20 GB'lık en kuvvetlisi 26 dolar oluyor. 10 GB'lık var. Bunlar hep 30 günlük 18 GB alıyor. Kaufen dediğimiz zaman bakın burada 18 yazıyor ve neler var? Nordzypern yani Kıbrıs'ta geçerli değilmiş. Nicht ab o yazıyor burada. Daha ne var? Die Gültigkeit beginnt, yani oradaki antenleri tanıdığı zaman ve arkadaşlar nur Daten demek yani normal telefon edemiyorsunuz. Şöyle telefon ediyorsunuz, Wi-Fi üzeri, WLAN üzeri telefon ediyorsunuz. İsterseniz satın almadan iPad'inizle, bilgisayarla girin. Hatta ve hatta burada da gösteriyor nasıl olduğunu. Bakın. Ve bir sorunuz varsa arkadaşlar en aşağı inin. Burada Hilfezentrum var. Yani yardım yeri. Mesela burada diyorsun bir şey sormak istedin. Buradan sorabilirsin. Mesela WLAN Anrufe. Ve burada ondan sonra kann ich mit meiner eSIM telefonieren oder SMS versenden. Burada bütün sorularına cevaplar geliyor arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Ve dediğim gibi burada tekrar gösteriyor nasıl cep telefonundan satın alacaksın. QR kod, böyle QR kod çıkıyor. Bunu ya bir kağıda basarsın veya başka bir telefondan resmini çeker. Ondan sonra kendi telefonundan o QR kodu kendi resmini çekersin ve kayıtlar başlar. Aktivieren diyor arkadaşlar. eSIM aktivieren zaten bunu otomatik yapıyor sonra. Yalnız biraz Wi-Fi olması lazım. %100 olması lazım. Biraz uzun sürdü benimki. Bir 4-5 dakika sürdü. Yani sabredin, kapatmayın. Ondan sonra olur. Evet arkadaşlar, inşallah bu konuda size yardımcı olmuşumdur. Kamerayı tekrar ayarlayayım şöyle. Evet. İnşallah bu konuda yardımcı olmuşumdur. Ben dediğim gibi kendi cep telefonuma bunu yükledim. Şimdi sizler beni takipte kalın. 2 haftaya kadar Murat yollarda olacak. Sırbistan'a da giriş yapacağız. Bakalım ondan sonra Anya'yı, Konya'yı anlayacağız. Nasıl çalışacak mı, çalışmayacak mı? Bunun videosu da Sırbistan'dan gelecek arkadaşlar. Teşekkür ederim beni seyrettiğiniz için. Hepinize tekrar hayırlı pazarlar. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.